Son yaptığım iki C S iki videosu da hile korumasının oyunda çalışmamasıyla alakalı olunca, hatta kanaldaki videoların yarısı da bu konuda olunca, Valve'daki abilerim "Beyler Bonfire diye biri var sürekli bize sallıyor, ne yapalım" demişler. Ve bu hile sorununa artık bir çözüm getirmeye karar vermişler. Valve'ın en iyi yazılımcılarının olduğu bir toplantıda uzun uzun konuşmuşlar. Bazı artık sadece işin parasında olan Valve çalışanları zaten hile korumasını güncellemesek de para kazanabiliyoruz. Topluluk pazarından da komisyon alıyoruz, sıkıntı yok, güncellemesek de bir şey olmaz gibi bir argüman öne sürerek toplantıyı bu yönde yönlendirmeye çalışınca,
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
toplantıdaki biraz daha oyunun iyiliğini isteyen kişiler bu duruma çok sinirlenmiş ve kendi aralarında özel bir toplantı oluşturmuşlar. Evet, üst taraftan karar geldi, hile korumasını iyileştirmemize izin vermiyorlar cümlesinin çaresizliğinde bütün umut kaybolmuşken zeka küpü bir Valve çalışanı, beyler bakın şimdi madem hilecilerin önünü alamıyoruz bari hile yapmayanlara da hile verelim la gibi muhteşem <laughs> zekice bir fikir ortaya attıktan sonra artık bilgisayarımıza hile yüklemeden sadece konsol komutlarıyla hile yapabileceğiz. Teşekkürler Valve. Yani on dört milyon altı yüz beş paralel evren gezsek bile şu önümüzdeki saçmalık bu paralel evrenlerin hiçbirinde olmazdı sanırım. O seviyede bir saçmalık bu. Detaylarına girmeden önce sizlere yirmi saniyeliğine C S skinlerinizi daha iyi skinlere çevirmenin en iyi yolunu anlatayım. Sonra da bu saçmalığı detaylı bir şekilde ele alalım. SkinsMonkey bir takas sitesi. Öyle şans oyunu falan yok. Ahan da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun. Sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun. Karşıdan aynı değerde olan istediğin bir şeyi tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil şeye tıklayıp Bonfire yazarsan takas yaptıkça para kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. Evet, şimdi öncelikle bu olay nasıl çalışıyor? Konsola echo bir şu düz çizgi işareti blink S V alt cheats bir yazdığınız zaman S V cheats bir komutlarını kullanabiliyordunuz. Evet, mesela bunun içinde neler var hemen söyleyeyim. Ön takla, arka takla atabileceğiniz bir komut. Oyunun görünümünü tamamen değiştirebileceğiniz bir komut. Oyuna bakış açınızı değiştirip zoom yapabildiğiniz bir komut. Veya ne bileyim volek komutu falan işte, yani öyle çok da önemli şeyler değil. Bu ne oğlum? Cidden galiba videonun başında anlattığım gibi bizi hilecilerle dengelemeye mi çalıştınız abi? Bu neyin kafası yani? Ha bu da yetmediyse oyunu Fortnite'a çevirip duvarların arkasına şöyle de bakabiliyorsunuz. Şimdi ben bu olay çıkınca C S'ye girmedim zaten ve kendim de kullanmadım. Çünkü bunun hile yükleyip açmaktan hiçbir farkı yok benim gözümde. Ve eğer siz bunu yapıp da ban yediyseniz hak etmişsiniz. Çünkü gerçekten hileden hiçbir farkı yok. Yani mesela satrançta hamleleri bir tane bota otomatik yaptırmak ne kadar hileyse, yandan bir sekme daha açıp karşına çok güçlü bir bot atıp rakibinin yaptığı hamleleri bota karşı yapıp botun sana yaptığı hamleleri normal oyununda gerçekleştirmek nasıl eşit derecede hileyse, bu C S ikide de konsol komutlarıyla volek açmakla hileyi yükleyip açmak aynı derecede hile. O yüzden kimse lütfen ben hile yapmadım, konsol komutu yazdım sadece ya falan demesin yorumlarda. Biz kendi kendimize anti-cheat gelecek, oyun düzelecek falan derken Valve'ın çıkıp da böyle bir şey yapması gerçekten çok komik bir olay oğlum. on bir yıllık C S oyuncusuyum. C S'nin gerçekten temel bir oyun olarak sunduğu şeylerin piyasadaki en iyi F P S oyunu olduğunu düşünüyorum. Yani hile veya smurfler falan olmadan temel oyun deneyimi olarak en eğlenceli rekabetçi oyun olduğunu düşünüyorum. Ve ben bile yavaş yavaş C S'den uzaklaştım ve umudumu kaybetmeye başladım şu noktada. Ulan bir Nisan şakası desek birincisi bir Nisan değil, ikincisi insanlar ban falan yedi bunun üzerinden, yani tamamen sıçmışlar. Hileyi kendim oyunda denemediğim için haritada rahatlıkla gezmemizi sağlayan no clip veya ne olursa olsun ölmememizi sağlayan God veya sonsuza kadar M P alt warm up alt start yazıp sürekli ısınma başlatıp maçı hiç devam ettirmemek falan gibi şeyler yapılabiliyor muydu bilmiyorum. Ama muhtemelen hayır. Yani en azından umarım hayır. <laughs> Çünkü bu kadar büyük bir sıçış olamaz. Onun dışında eğer bunlar yapılamıyorsa o zaman neden wallhack falan açılabiliyordu? Onlar neden engellenebildi de bunlar engellenemedi? Bu hatanın bir gün içerisinde düzeltildiğini söylemem lazım. Yani artık yapamıyorsunuz ve ben de artık yapılamayana kadar bekledim videoyu atmak için. Çünkü bu durumu duyurmak istemedim. Abi yine bir video ve yine Valve'ın yaptığı saçmalığa denecek bir şeyin olmadığı noktadayım. Sizin bu konuda <laughs> diyecek bir şeyiniz varsa yorumlara bekliyorum. Elimden geldiği kadar herkese yanıt yazmaya çalışacağım. Tekrar teşekkürler Valve, bizi hilecilerle eşitlediğin için abi. Ama bu komutu kullananlara ban atmışsın. Hileyi yükleyerek kullananlara atmamışsın. Yani durum yine çok eşit değil. Canın sağ olsun der geçerdim ama bu hile durumunu sen artık çözene kadar canın falan da sağ olmasın abi. Ha bu arada yakında yeni operasyon gelebileceğine dair bazı sızıntılar var. Onun videosunu da bir iki güne atacağım. Onları da duymak istiyorsan abone ol.